Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır Clash Royale oynamıyorduk. Oynayalım dedik. Yanımda Meraklı var. Arkadaşlar, klanımızdaki arkadaşlarla yabancılara karşı maç yapacağız. Şunu da hatırlatalım. 1 Eylül'de klanımızdaki arkadaşları yeniliyoruz. Yani onlar gidecek, yerine yenileri gelecek. 1 Eylül'de klanımıza girebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Kim varmış? Heh, birisi savaş isteği gönderdi bile. Hemen katılalım. Evet, klan arkadaşlarımızdan biri Daniel. Ve ilk rakibimizle savaş başlıyor. Bakalım arkadaşımız neyle varmış? Tomyuk var. Tomyuk bayağı işe yarar. Ha kardeşim, rakibin adı da Daniel, görüyor musun? Öyle mi? Evet. Evet, rakip bir büyücüyle başladı arkadaşlar. Arkasından da bir balon gönderiyor. Ben de prensesi gönderdim. Oradan oraya ok atsın. Sonra da Neyman teyzeyi gönderiyorum. Ah, benim prenses öldü bile. Oh. Rakibin şey var. Elektrikçisi var. Evet, ceyran mühendisi. <laughs> Arkadaşlar, evet, ilk darbeyi biz aldık. Şimdi saldıralım. Balonla gidiyoruz. Prenses ve büyücüyle destek yapmak istedik ama rakip dondurdu bizi ya. Daniel de prensesini çıkardı. Bir prenses daha, her yer prenses oldu. Evet, gönder Tomyu'yu Daniel. Çok güzel. Evet, prensesleri... Ah be, Tomyuk olmasaydı prenses bir darbe daha vuruyordu o taç kulesine. Birazcık eksiğimiz çoğalsın da. Evet, takım arkadaşım elit barbarları göndermek istiyor sanayım. Ben de önüne Valkyrie'yi koyayım da. Evet. Bir de şu minyon sürüsünü koyayım. Evet, toplu halde saldırıyoruz. Bir de prenses koyduk. Yine elektro büyücü çıktı ya. Evet, oradan balonu düşürün benim minyonlar. Düşürün düşürün. Aferin. Heh, tacı da aldık. Tamamdır. Ana kuleye saldırıyoruz. Hem de bayağı kalabalık saldırıyoruz. Evet, <laughs> rakip iskelet ordusuyla karşılık vermek istedi ama bizim prenses onları hemen yok etti. Ve işte böylece ilk galibiyetimizi alıyoruz arkadaşlar. Daniel'le beraber bir de altın sandık kazandık. Evet, bir de Umut varmış. Bakalım acaba şimdi de Umut'la mı oynayacağız? Kim geliyor? Yine Daniel geldi. Evet, Umut biraz geç kaldı sanayım. Bakalım ikinci rakibimizde yenebilecek miyiz? Rakip yalnız 7. seviyeden, biz 9. seviyedeniz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj.
İşte rakip balonu ve o yeti miydi nedir geliyor. Biz de elit bay baylay, prenses ve Tomruk'la saldırıyoruz. O mini Pekka geliyor. Bizim prensesi görmesin. Ah, işi bitti bile. İntikamını Valkür aldı. Evet, sol taraftan da balonu indirdik. Bize bir şey yapamadı ama bize top atışı yapıyor oradaki kadın. Evet, Valkür'e karşı. Rakip eyvah eyvah diyor. Ayvayı yedik diyor galiba. Evet, şuradan balon da gönderelim. Ayvayı daha çok yesinler. Aa, işte bu olmadı. Balon yarı yolda kaldı ya. Yalnız galiba bizim prenses tacın birini alacak. Bir tane daha vurdu mu gider. Haydi. Bravo, aferin size. Ana kuleye saldırıyorlar. Bakın rakip ne yapacak? Robot gönderdi. Katil robot. Bize robotu öldü. O zaman minyon sürüsüyle yok edeyiz. Vurmasın. Robot bir vurdu mu çok can alıyor ya. Meraklı bundan sonra da sen oyna, tamam mı, iki defa? Tamam örümcek çocuk. Elit berberleri gönderdi Daniel. Elit berberler mi? <laughs> Berber mi onlar? Berber mi demişim? Farkında değilim. Ana kuleye vuruyor şimdi bir tanesi. Ama çabuk öldü. Biz de sağ taraftan taç kulemizi koyalım diye Valkür'ü göndermiştik. Oo, dev gönderdi. Sol taraftaki taç kulesinin canı çok azaldı. O yüzden orayı koymalıyız. Evet, o devi duyduyduk. Heh, çok güzel. Acaba şimdi ne yapacak? Oo, düşman balonu geliyor. Onu nasıl duyduyacağız? Dur, ona bir elektrik çarptıralım. Şimşek Jos. Çok güzel. 101 canı kaldı ama. Koyabilecek miyiz acaba? Aa, 27 kaldı ve ay olmadı işte. Bitti. O, hemen şuradan balon, iskelet ordusu ve öfkelendiyici koydum. Önce o, onu yok ettik önce. Sonra da bir tane vurduk. Çok güzel. Balon bir kere bile vursa bayağı can yakıyor. Evet, şimdi uzatmaya geçeceğiz. Hadi Daniel. Aa, olamaz. Düşman balonu geliyor. Hemen düştü ya, nasıl düştü anlamadım. Evet. Bir balon daha vurabilirsem taç kuleye işi biter ama düşman da geliyor savunma yapmaktan. Heh, dur. Yıldırım göndereyim. Şimdi evet Daniel sen de Tomik gönderiyor. Daniel çok güzel. Arka arka iki tane Tomik gönderdi.
Evet, prenses de oradan. O iki tane prenses var. Birisi vursa işi biter aslında. Düşman da iyi başlıyor yalnız. Evet. Yaklaşık 20 saniye kaldı. Hadi Daniel vur. Ah, olmadı. Evet, Tomruk gönderdi yine. Tomruk'la işi bitecek sanayım. Sadece 23 canı kaldı. Evet, ikinci Tomruk geliyor. Ve <laughs> bir galibiyet daha aldık arkadaşlar. Çok güzel Daniel. Tebrikler. Hadi meraklı, sıra sende. Tamam kardeşim. Ne zamandır oynamıyordum. Evet, senin de hesabın var ama pek girmiyorsun. Sen de bir klan açsana. Pek giremiyorum ki kardeşim. Tamam olsun. Benimkiyle oynarsın. İşte başlıyorum. Gece geç bir vakit olduğu için Daniel'den başka kimse yok. Daniel de uyku tutmamış galiba. Ben sunuculuk yapacağım, sen oyna, tamam mı meraklı? Tamam. Aa, prensesi okla vurdular. Evet, şimdi Valkyrie gidiyor. Evet, bu bir tuzak aslında. O yavru ejderhayı düşürmek için Valkyrie'yi salıyorlar. Ejderha onunla uğraşırken de düşüyorlar. Evet, düşman şimdi kuvvetli geliyor. Bir de cehennem ejderhası var. Neyse ki Daniel'in tomrukları var. Ama yine de o kule gidecek gibi sanki. Evet, gitti. Çok erken bir yıkım oldu bu. Meraklı ayva yiyeceksin galiba. Dur kardeşim, yeni başladık. Şimdi toparlayacağız. Evet, şuradan öfkeyi salalım. Evet, o tomruk. Heh, tamam. Rakip de tomruk gönderiyor. Büyücüye de okladılar. Şimdi de öbür kuleye dadandılar düşmanlar. Orayı da yıkmak istiyorlar. Meraklı sağ taraftan mini Pekka geliyor dostum. Onu orada hallederiz. Şu cehennem ejderhası olmasa işimiz çok kolaylaşacak da. Oo, balona dikkat et balona. Meraklıyla Daniel'in işi çok zor bu sefer. Evet, o evet. İki tane taş kulesinde kaybettiler. Ne yapacaksınız meraklı, çok merak ediyorum. Oo, aklımızı kullanmalıyız. Daniel şimdi elit berberliği gönderdi. Tıraş yapacaklar orayı. Ama tıraşlayamadılar. Rakip elit berberliği yok etti. Meraklı da bir balon gönderdi. Balon oraya bir darbe vuruyor sanayım. Evet. O kulenin işi tamam. Meraklı kulenin birini aldı. Daniel bir fırlatıcı gönderiyor. Fırlatıcı çok etkili. Orayı dümdüz etti.
Valkür çıktı karşılarına. Mini Pekka da çıktı. Cehennem ejderhası da geliyor. Evet, işler gittikçe zorlaşıyor. Rakip bastırıyor ama şimdi Meraklı ve Daniel çok kalabalık gidiyor. <laughs> Şimdi kalabalık değil ama. Bayağı tenhalaştı. Evet, yine saldırıyor. Daniel Beyberle'yi gönderdi. Beyberley oraya tıraş yapıyor. Saçlarını kesti. Her yerini kestiler. Bir de Tomik gönderdi. Bravo bravo Meraklı. Sıfırdan maç kazandınız kardeşim. Evet, yeniliyorduk ve bir anda öne geçtik. Haydi bakalım, şimdi de yenebilecek misin? Meraklı ikinci maçını yapacak arkadaşlar. Şu an 3 tane maç kazandık üst üste. Bakalım bunda kazanabilecek miyiz? Bunda kazanırsak 4 olacak. Acaba 5 tane üst üste kazanabilecek miyiz? Son maçı da ben yapayım, tamam mı Meraklı? Tamam örümcek çocuk. Bakalım bunu yenebilecek miyiz? Evet, dördüncü karşılaşma başlıyor. Meraklı ve Daniel'in rakipleri bu sefer Yafer'le Forever. 8. seviyedelermiş. Oo, rakip kalabalık gelmek istiyor. Evet, Meraklı oraya bir cazık cuzuk yaptı. Evet, sağdakiler kaldı şimdi. Oraya da Valkür koydu. Valkür o topçuyu alıyor. Oo, bu sefer de sol taraftan geliyorlar. Evet, Daniel de fırlatıcıyı gönderdi. Tomyon'u gönderiyor. Evet, güzel. Bu atakları savuşturdular. Şimdi Meraklı balon gönderiyor. Öfkeyi de açtı. Öfkeli bir şekilde gidiyor balon ve oraya güzel bir darbe vurdu. Daniel'ın fırlatıcısı da yardım etti, birlikte o taç kulesini aldılar. Şimdi ana kuleye gidiyorlar. Ana kuleye bayağı hasar verdiler. Rakip öyle bakıyor. Sol taraftan gelmeye karar verdi rakip. Evet, orayı da kalabalık tutarak onları savuşturacaklar. Evet, 3 tane topçusu yine geliyor. Daniel'in Tomyuğu çok işe yarıyor arkadaşlar. Evet, 3 topçu birden ateş ederse o taç kulesini hemen alırlar yalnız. Evet, oraya Valkür'ü koydu. Ama Valkür'ün işi bitti. Bir de dev koydu düşman. Evet, geliyor, o kaleye alırlar ve aldılar. Devin canı az kaldı ama. Heh. Evet, koy oraya Meraklı. Koy. Tamamdır.
Prensesi nereye koydun Meraklı? Evet, sağdaki kuleye saldırıyorlar. Evet, minyon suyusuyla onları yok edecek Meraklı, yok etti. Ceylan çarptı minyon suyusunu. Evet, Daniel berberleri çıkardı yine. Berberler, evet. Kulenin sağını solunu tıraşlayacaklar. Evet, çok etkililer. Çok güzel. Hadi bir kere daha vuy. Vuramadı. Evet ama Tomyon'u gönderdi. Meraklı da şey gönderdi. Balonu gönderdi. Öfkeyi de koydu. Oraya dokunursa patlay. Ve patladı. Evet, 4. galibiyeti aldılar. Bravo size ya. Son maçı da ben yapacağım arkadaşlar. Bunu da kazanırsak üst üste 5 maç kazanmış olacağız. Evet, sıra bende. Çok güzel bir oyun değil mi kardeşim? Ben çok seviyorum bu oyunu. Seviyorsun ama çok oynamıyorsun nedense. Evet, orası öyle. Rakiplerimiz kimmiş? Kiki 64 ile Jim 64. Bunlar değil mi ikiz acaba? İkisi de 64'lü. Ha, olabilir kardeşim. Bakalım yenebilecek misiniz? Yenerseniz 5 tane maçı hiç kaybetmeden almış olacağız. O da neydi öyle? Buz tuttu o yalay. Ben şu balonu gönderiyorum. İskeletlerimi ve öfkeyi de gönderiyorum. Oo. Düşman fırtınayla karşılık verdi. Dokunur mu oraya? İşte dokundu. Bunu istiyordum. Bir kere dokunsun yeter. Aa, X yayı. O kardeşim, bu sefer rakip baya bir değişik. Evet. Daniel Tomyon'u ve prensesini çıkardı. Ben de prensesimi çıkartmıştım. Evet, o X yayını yok etmeliyiz. Evet, aferin minyonlayım. Geliyorlar. Prenses uzaklardan ok sallıyor. Bir fıçı geldi. Fıçının içinden 3 tane yeşil adam çıktı. Çok ilginç. Neresi ilginç kardeşim? Hep aynı kişiler çıkıyor zaten. Düşman bizim taç kulemizi aldı. Biz de 12'ni alacağız. Yok öyle alıp kaçmak yok. Vereceksiniz o kaleyi bize. Çekilin önümüzden, geliyoruz. Çekil oradan uçan şey. Heh. Hadi bakalım. O kale bizim değil. Ya fırtına çıktı birden. Hava şartları bir anda kötüleşti. Yalnız evet 87 canı kalmış. Onu alıyız biz ve aldık. Bir de oyaya vuralım. Vuyduk. Çok güzel. Bak oraya da X yayı koydu Meraklı. Evet. Ama rakibin işi zor kardeşim. Güzel oynuyorsunuz. Bu maçı alır mıyız sence Meraklı? Öyle görünüyor. Ama düşman daha önceki rakiplerden daha farklı oynuyor. Evet kardeşim.
Şöyle cazıt cuzut yaptığım. Onu da yok ettik. O Beyberliği gönderdi ama biz daha yeni tıraş olmuştuk. O yüzden Beyberliği geri gönderdik. Domuz geldi bir tane. Domuzları hiç sevmiyoruz. Şimdi buradan kalabalık geleceğiz. O kaleyi almadan gitmek yok. Ya bir fırtına çıkmasa işimiz kolay da. Şimdi de boş tuttu. Tam gidiyorduk. O büyücü bizim iskeletleri yok etti ya. Uzatmalara geçeceğiz. Hadi Daniel, gücümüzü gösterelim şuna ya. 5. galibiyetimizi alalım. Evet, hemen o ilk yok ettik. Tomyuk geliyor, Tomyuk. Güzel. 605 canı kaldı. Güzel güzel. Fırlatıcı çok şey yaradı bak şimdi. Bir Tomyuk daha gidiyor. Prenses koydum oradan ama kaleye ateş etseydi iyiydi. Hadi az canı kaldı. Oraya bir cazıt cuzut yaparsam işi biter de. Ha, zaten yeniyoruz, haydi. Ve işte böyle, bu kadar. Prenses son darbeyi vurdu arkadaşlar. Ve 5. galibiyetimizi aldık. Üst üste 5 galibiyet aldık. Çok zevkli maçlardı. Daniel'e de teşekkür ediyoruz. Çok güzel oynadı. Tebrik ediyorum onu da. Arkadaşlar, bir Clash Royale maceramızın daha sonuna geldik. Devamını isterseniz çekeyiz. Evet, 1 Eylül'de klanımıza katılmak için başvurabilirsiniz. Şimdi klanımız dolu çünkü. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar.